Haytap gönüllü veteriner hekimi, aynı zamanda Emekli Hayvanlar Çiftliği sorumlu veteriner hekimiyim. Manavgat yangınından sonra buraya getirilen keçilerimizde doku bütünlüklerinde, memelerinde ve de birçok organlarda, dokularında yanma meydana gelmişti. Bizim buraya getirilen keçimiz Damla da bunlardan bir tanesiydi. Manavgat yangınından sonra buradaki yaşamı yapılan tedavi, Haytap tarafından yapılan tedaviler sonrasında iyileşmeler meydana geldi. İyileşmelerden sonra kontrolümüz dışında Damla çiftleşmişti ve yaklaşık 5 ay sonra yavrularımız meydana geldi. Yavrularımıza isim verdik. Beyaz olana Çaça, bizim hafif gri olana ise biz Sasa isimlerini verdik. Şu anda bizimle mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Damla'da birinci derece olmakla birlikte aynı zamanda ikinci dereceye yakın yanıklar vardı. Özellikle meme lobüllerinde yanıklar vardı. Yüz kısımlarında yanıkları vardı. Burada yapılan tedaviler sonrası hayata tutundu. Şu anki yavruları ilk 10 günlük zaman diliminde yavrularda yeteri kadar gelişimi düşük olduğu için yeteri kadar emziremedi. Bu bizim sayemizde kontrolümüz içinde, kontrolümüzle birlikte bir emzirme şekillendi. Ondan sonra da şu an normal emzirebiliyor. Bugünlük yavrularımız 11. gününde. Bundan sonraki yaşamları Emekli Hayvanlar Çiftliği'nde devam edecek. Bizimle birlikte. Gel, gel. Gel Hasan. Gel. Gel. Geç gel. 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 Şöyle. Hep böyle kararttık, eve aya ele alıştırdık. Gel. Pisi, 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 gel. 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 Çok zorluk yaşadık. İlk gün yoğun bakım ünitesine alındı. Çok sıkıntılar yaşandı. Acil tedaviye alındı. 2 günlük bir yoğun bakım ünitesi geçirdi. Sonraki meme lobül yapısındaki bozukluklardan dolayı. Gel. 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 Keçi.
Geç geç geç.
Gel. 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 Anası kaçtı. Gel. Hadi git git hadi.